Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz bugünün günlük göreviyle. Günlük görev Wellington'dayız. Wellington sanki bayağıdır çıkmıyordu. Uzman varmış. Çok kötü. Büyük şirket bazı renkten varış noktaları daima daire. Otobanlar yol taşı gerektirir. Of, bayağı zorlanacağız gibi duruyor. Hem uzman kuralları geçerli, yani yaptığımız yol bir süre böyle bu renkte gözüküyor. Ardından silinemez hale geliyor. Bir de otobanlar yol taşı gerektiriyor. O da çok kötü oldu. Bakalım, hemen hızlandırayım şunu. Şimdi mesela burası artık silinemez hale geldi. Dolayısıyla ben oyunlarda şeyi çok kullanıyorum ya, yoğunluğa göre evleri bir tarafa veriyorum, sonra alıyorum öbür tarafa veriyorum. Uzman modunda o olmuyor. Ben yollar birbirine çok karışmasın diye onu yapıyorum. Uzman modunda karışmak zorunda kalıyor artık yollar. Bunları tünelden vermeyi deneyeceğim. Tekrardan hızlandırıyorum gene.
Şimdi burada cumartesi pazarı bekleyeceğim. Pazar günü otobanla göndereceğim. Yetişir diye düşünüyorum. Şimdi otoban alamayacağım. Otoban alamayacağım için kötü oldu. Bunları da çok kötü yere verdi. Tüneli harcayacağım için şu anda bir tünel alacağım. Durduracağım. Bunları buraya göndereceğim. Sonra buradan geçireceğim. Tünelle bağlayacağım. Mecburen böyle bir çakışma olacak. Burada böyle bir karışıklık olacak artık. Tüneli de artık yaptım. Yani geri alamayacağım için. O biraz kötü oldu. Aslında bunları da otobanla götürmek isterdim şuraya. Hatta bu yola bağlanmasa daha da güzel olurdu.
Of. Çok kötü oldu. Otobanı buraya harcayacaktım. Otobanı buraya harcamayacağım. Burayı köprüyle vereceğim. Ya şöyle bir köprü yaparsam böyle köprü geçiremeyeceğim için aslında köprüyü kullanmak istemedim. Bir de kırmızıları böyle getirmem gerekirse diye. O da çok kötü olacak. Köprüyü buradan götürsem kırmızıları da buradan bağlarım bir şekilde. Daha iyi bir tercih gibi. Bunu böyle vereceğim. Çok kötü bir durum daha oldu burada. Bu da böyle çıktı. Şimdi bunları buradan kaldırıp şuradan şöyle götürsek daha kötü olacak. Otoban alacağım bunlar içinde. Ama otoban da buradan şuraya falan gelebilir galiba. Bakacağım. Aa, otoban taş gerektiriyordu. Tam ne kadar gerekiyor ki? Eş zamanlı düşmüyor. Aa, pazar günündeyiz. Şimdi otobanı aldık ama kullanamıyoruz.
Çok kötü oldu. Of, yolum da yok. Patladık. Bunlara buradan yol versem. Silebileceğim yol 5'e düştü. Şunu da aldım. Bağlandı. Şöyle bir gidin diyeceğim ama çok zor olacak bu ya. Sonrasında şu yolu da silememek çok üzücü. Buraya sarı yetmiyor. Bir de öyle bir durum var. Bu sarıları buraya getirmem lazım. Sana geliyorlar. Sen bekle. Senin çok sıkıntın yok gibi de. İşte otobanı kullanın. Oo, bir dakika yeşil patladı. Bir dakika yeşil patladı. Buraya bir sürü yeşil getirmemiz lazım. Yolum yok. Çok fena patladık. Tabii ki morların hızı yetişemedi yani tabii ki. Yani o kadar kullanamadık ki şeyleri. Hem uzman modu hem otobanlar taştan yiyor. Ne yaptık? Ne yaptık? Ya işte görüyorsunuz ya. İşte görüyorsunuz yani. Bir de az bir imkan olsa şuralarda bir yerdeyiz yani. Az bir imkan verilse. Tahmin ediyordum böyle bir şeyi yani. Herkesin çok iyi yapamayacağını ama biraz daha iyi yapabilirdik. O moru o kadar kötü yerde vermese. O zaman bu videoluk bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şu abone ol tuşlarına basalım. Seri basalım abone ol tuşlarına. Biraz abone sayımız artsın. Yeni oyunlara da başlayalım. Motivasyon olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.